OTO NET kanalından merhaba, ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde özellikle şimdi havalar ısındı, klima, klimalarımızı aktif olarak kullanıyoruz. Yalnız son dönemde bakıyoruz ki e, bu klima servislerinde bir yoğunluk da var. Klimalarımızın bu sistemin çok verimli çalışması, daha verimli çalışması için bizlere, bir kullanıcı olarak bizlere neler düşüyor derseniz. Bir, özellikle kışın dahi olsa e, soğuk havalarda bile klimanızı bir e, süre çalıştırın arkadaşlar. on on beş gün arayla bir süre çalıştırın. Sıcak konum alın, fark etmez. O sistem bir çalışsın. İkincisi, aracınızın klimasında e, gaz eksikliği var mı? Gaz kaçağı var mı? Bunu kontrol edin. Çok önemlidir. Şimdi ben buraya resimde koyarım. Klima e, radyatörü vardır. Bu radyatörün temiz olması lazım. Nasıl temizleyebilirsiniz? E, bu akaryakıt istasyonlarındaki hava tabancaları, oradaki bu süpürgelerle çekebilirsiniz. Bir ıslak bezle falan temizleyebilirsiniz. Bunun temiz olması lazım. E, daha sonrası özellikle polen filtresi. Biz her on on beş binde bunları değiştiriyoruz ama polen filtreniz değişmediyse polen filtrenizi mutlaka e, değiştirin. K- klima menfezlerinin o E, klima menfezlerinin temiz olması gerekir. Bunu da fırçayla veyahut da şimdi spreyler var, böyle çubuklu spreyler var. Onlarla temizlerseniz daha verimli çalışır. Aracınızda cam film varsa bu klima daha verimli hale gelebilir. Çünkü özellikle otoyol sürüşlerinde hem siz sıcaktan, güneşten yanmamış olursunuz. Daha özellikle kalitesine göre değişiyor ama cam filmleri böyle yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında güneş, güneşi engelliyor arkadaşlar. Başka ne yapabilirsiniz? Aracınıza, aracınıza bindiğinde, bindiğinizde mutlaka camlarını açın. Çünkü açık bir alana bıraktıysanız altmış yetmiş derece sıcaklığa maruz kalabilirsiniz. Aracın içi daha doğrusu altmış yetmiş santigrat bu sıcaklığa ulaşıyor ve içindeki plastik veyahut da şeyler, tekstil ürünlerde, tekstil malzemelerde çok fazla yıpranmamış, deforme olmamış olur. Siz de araca bindiğinizde cam tavan varsa işte diğer camlarınızı da açarak burayı bir e, havalandırın, sirkülasyon e, yaptırın, ondan sonra klimayı açın. Klimayı sürekli çok yüksek performansla kullanmayın, son kademede kullanmayın. E, sürüş esnasında özellikle şehir içinde iç sirkülasyonu kullanın. Yani daha serin havayı sürekli böyle çevireceği için klima daha verimli olacaktır. Uzun yolculuklarda dışarıdaki havayı alabilirsiniz ama çok sıcak havayı almaktansa arada dışarısı e, ağırlıklı olarak da içerisinde kullanarak e, klimayı kullanabilirsiniz. Çok da verimli olacaktır. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın.